Öyle edepli, iffetli aile hayatı vardı ki, öyle dürüst bir aile nizamı vardı ki, değil yedi kocalı kadın, imkansız ve ihtimalsiz. Bir kadının yüzünde namahrem olan yabancı bir adamın gözünün izini görecek bir namus feraseti vardı. Türkülerimizde bile öyle bir nezahet, öyle bir taharet mevcuttu ki, bunlar tarihe iftira ediyorlar ve aile nizamını parçalamak için kasıtlı film çeviriyorlar. Ve Yahudilerin, Hristiyanların arasındaki yedi kocalı değil, yedi yüz kocalı fuhuş hayatını benim tarihime mal ederek milletimin namusunu parçalıyorlar. Ve nesil bununla karşı karşıya kalıyor. Ve buna tabi olunmak isteniyor. Öyle ki Anadolu'nun Müslüman evladı kendi namusuna o kadar dikkatli, o kadar sıkı sarılmış, o kadar kuvvetli bağlanmış bir halet ruhiye içindeydi ki, ey benim bahtiyarım, gönlümün tahtı yarım, yüzünde göz izi var, sana kim baktı yarım diyerek nişanlısının veya nikahlısının yüzüne hariçten bakan bir insanın namahremin gözünün izini yüzünde görecek kadar namus vardı. Bu kadar nezahet mevcuttu. Benim ecdadımın hanımları, benim ecdadımın kızları yabancı erkekler görmesin diye çamaşırlarını asla vallahi dışarıya asmazlardı. Ecdadımın hanımları diyorum, Fatihleri doğuran kadınlar, Yavuz Sultan Selimleri doğuran kadınlar, çamaşırlarını kocalarından başkaları görmesin diye evin balkonlarına veya dışarıya çamaşır asamazlardı. Şimdi o namusu parçalıya parçalıya, iffet anlayışını Avrupalıya benzete benzete öyle kadınlar ve kızlar meydanları ve caddeleri tuttular ki, görüyorsunuz içindeki çamaşırın çizgilerini göstere göstere zerre kadar namus kaygısı taşımadan sokakta dolaş, dolaşabiliyor da yüzünde haya iffeti kalmıyor. Sen nereden bahsediyorsun? Karış karış onlara tabi olmanın sersemliği içine düşürüldüler.
Şibren bir şibrin o yola, o şekle ve yalnız itikaden değil, iktisaden çökerttiler. İtikaden çöktük zaten. Düşünün ki öyle bir nesil peydahlandı ki, öyle kızlar, öyle kadınlar, öyle delikanlılar, öyle oğlanlar meydana çıktı ki, bütün gayesi yaşamak, eğlenmek, zevk-ü sefa sürmek ve açıkça şarkısında, türküsünde bunu söylüyor. Ben hayata eğlenmeye geldim arkadaş diyor. Elini elime ver, ye, iç, oyna, dans et, zevk et, istediğin kadar yaşa, başka bir hayat yok. Öldükten sonra dirilmek diye bir şey yok, Allah yok, peygamber yok, ahiret yok diyor. Ve itikaden çökerttiler. Öldükten sonra dirileceğine artık bu yetişen nesil katiyen vallahi inanmıyor. İnanmıyor. Biz içindeyiz bunların. Canım ne ahiretiymiş diyor. İnsan yaşadığı kadar yaşar geçer gider. İnsan hayata bir kere gelir. Yemeli, içmeli, zevk. elli tane, altmış tane kadınla yatmalı, zina etmeli ne var diyor. Bak itikaden çökerttiler. Ve bu inanış, bu itikatsızlık ve bu menfi propagandalar öyle bir hale geldi ki artık yeni yetişen kızlar ve kadınlar evlenirsem bir eve bağlanırım, bana bir köstek olur, gezemem, dolaşamam, zevk edemem, keyif edemem diyor. Evlenmeyeceğim ama hayatta bir sürü delikanlıyla flört edeceğim, çeşitli delikanlılarla gezeceğim, dolaşacağım, yatacağım, kalkacağım, zevk edeceğim diyor. Hayat zevktir diyor bana göre diyor. Bak itikaden neslimizi nasıl yıktılar görüyor musunuz? Evlenirsem ayak bağı olur, bana köstek olur, zevk-ü sefayımı daha geniş, evlenirsem yabancı kadınlarla düşüp kalkamam diyor. Genç bir kız evlenmeden önce bir sürü delikanlıyla yatmalı, kalkmalı, gezmeli, flört etmeli diyor. Açıkça ortaya koyarak bir takım kızları bulmuşlar. O kıza soruyor televizyoncu. Siz diyor evlenmeden önce yabancı delikanlılarla gezmek ister misiniz diyor. E tabii isterim diyor. İnsan çeşitli erkeklerle yatıp kalkmalı diyor. Ve bunu açıkça aşılıyor. Bunu açıkça çatır çatır söylüyor. Sen aile nizamı diye bir şey arayamazsın bundan sonra. Önüne geçemezsin bundan sonra. Ve mesele öyle bir hal aldı ki korkunç bir noktaya geldi.
Evlenmek istemiyor. İtikaden çökertti. Hayatın sadece eğlenceden ibaret olduğunu aşıladı ya ve bundan başkasına razı olmadı. Şimdi o noktadaki evlenmek istemiyor. Hasbelkader günün insanı, kadını, günün kızı evlenirse, evlenirse çocuk yapmak istemiyor. Çocuk yaparsam diyor, onu taşıyamam, onunla gidemem, dans edemem, pikniklere çıkamam diyor, tiyatrolara gidemem, gazinolara giremem. Eğer çocuk doğurursam başıma bela olur, çeşitli yerlerde gezemem diyor. Ve çocuk yapmıyor kadın. Ve görüyor musun Yahudi nasıl esas ambargoyu bizim namusumuza koymak istemiş. Hani ambargo kelimesi var ya, silah vermiyor, kredi vermiyor, para vermiyor, ambargo. En büyük ambargo benim imanıma konmak istenmiştir. En büyük ambargo benim itikadıma vurulmak istenmiştir. Kadın hasbelkader evlenirse çocuk yapmak istemiyor. Niçin? Gezemem, tozamam diyor. Eğer hasbelkader çocuk yapmışsa göğsünden o çocuğa memesinden süt vermiyor. Niçin vermiyorsunuz? Eğer ben bu çocuğa süt verirsem işte diyor vücudum kırışır, fizik yapım bozulur, güzelliğim çözülür, ezilirim, büzülürüm, şeklim, biçimim, endamım, tarzım, kılığım, kıyafetim bozulur. Onun için mama yedireceğim diyor ve göğsünde Allah'ın hazırladığı o muazzam gıdayı, sütü çocuğa emzirmiyor, insanın hazırladığı mamayı yediriyor. Görüyor musun nasıl ambargo koymuş? Nasıl kadınlara hakimiyet kurmuş? Nasıl kendi modeliyle, modasıyla muazzam bir ambargo koymuş? Bu şekilde zevkü sefayı aşılıya aşılıya, televizyonda durmadan çalgıcılar, şarkıcılar, şantözler, dansözler, bilmem neler, bilmem neler, adeta şehveti köpürte, köpürte, köpürte yeni yetişen nesil eğlenin, oyalanın, dans edin, keyif edin, ahiret, Allah mallah yalandır denmek isteniyor. Çılgınca bir hadise beyim. Ne olacak bu? Nereye gidecek bu? Zaman zaman söylerim, bir vilayette vaaz ediyordum ve orada da tabii sizler gibi samimi, sadık, fedakar, fedai Müslümanlarla oturup kalkıyoruz, dertleşiyoruz, ağlaşıyoruz. Hükümet konağında memurlarla, amirlerle oturup kalkıyoruz. Fırsat buldukça, imkan buldukça vaiz olarak bulunduğumuz yerde devlet dairelerine gider, amirlerle görüşürdük, memurlarla görüşürdük. Memur bey, bir arzunuz var mı? Dini bir haneye gider, posta müdürüyle, oranın şefleriyle görüşür. Müslümanın vazifesi bu. Ben herkesi Allah'ın yoluna davet etmekle memurum.
Ben zina edenleri yollarını aramakla memurum. Ben içki içenleri içkiden kurtarmaya çalışmakla memurum. Ben yolunu şaşırmış olanlara ihdine sıratal müstakim diye anlatmakla memurum. Ben buraya bunun için çıkarıldım. Ve acı da olsa, çok böyle zor da olsa bunları teker teker söylemeye memurum. Ben itikadımı bozanları cemaate anlatmakla memurum. Ben imanımı kemirip benim iffetime, namusuma ambargo koyan Yahudi zihniyetini gençlere anlatmakla memurum. Bunu söyleyeceğiz. Ve bunları teker teker anlatacağız. Ve bunların anlatılması suç olamaz, yasak olamaz, imkansız olamaz. Mümkünattan olacak bunlar. Ve herkes kendi kafasındaki batılı söylerken ben elimdeki Kur'an'ın hakikatini söylemezine eşrekû. Sadakallahul azim. Kur'an-ı Kerim açıkça diyor ki, Habibim Muhammed'im aleyhissalatu vesselam ve ey benim Muhammed'ime tabi olan ümmeti Muhammed, bilinin, biliniz ki bütün politikacılar bilsin, bütün erbabı siyaset bilsin, bütün erbabı ticaret bilsin, bütün kadınlar, erkekler bilsin, bütün gençler, yavrular bilsin ve iman etsin ki لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودَ. Müminlere ve Müslümanlara düşmanlık bakımından, kötülük bakımından, düşman olmak bakımından yeryüzünde Yahudilerden daha belalısını bulamazsın. Bak ayet. Habibim diyor Allahu Teala, yeryüzünde Müslümanlara düşmanlık bakımından, müminlerin, Müslümanların düşmanları bakımından eşedden nasi, insanların en şiddetlisi, en belalısı, en tehlikelisi, Kur'an'a yemin ederim ki Yahudilerdir diyor. Bunu böyle anlamak lazım. Sen kendi düşmanına tabi oluyorsun. Onun ortaya koyduğu bir takım maddeleri tatbik etmek istiyorsun. Onun ortaya koyduğu bir takım modelleri kendine almak istiyorsun. İnsan düşmanına tabi olabilir mi? Eğer düşmanını tanımazsa, Kur'an'ı bilmezse, Kur'an'ın hakikatini bilmezse elbette düşmanına tabi olur.
Efendiler, öyle bir düşman ki işte bu ayet-i kerime nazil olduktan sonra bir hadise zuhur etti. Şimdi onu da arz edeyim ve şurada kadın erkek şu vaaz-ı nasihatı dinleyen samimi Müslüman kardeşlerimin akıllarında tutmalarını rica ediyorum. Akıllarınızda tutun. Bilhassa şu hadiseyi. Ve mümkün mertebe vaaz-ı nasihatlara büyük coşkunluklarla katılmak lazım. Yavrularımızı getirmek lazım. Yuvamızın sahiplerini getirmek lazım. Allah yoluna yürüyen bir Müslümanın her bir adımına vallahi on sevap var. Eğer arabayla geliyorsa arabasının tekerleğinin her dönüşüne on sevap var. Allah yoluna geliyorsun. Burada bir dünyevi menfaat var mı? Burada bir şey var mı? Bakın, uzaktan yakından buraya gelenin Allah'tan başka bir gayesi var değil. Allah'tan başka bir davası yok. Bunlar emniyet unsurları. Bir memleketin emniyet unsurları Müslümanlardır. Bir memleketin sahibi Müslümanlardır. Bir memleketin içine girdiği bir muharebede ölürsem şehidim, kalırsam gaziyim diye muharebeye atılacak olan Müslümanlardır. Başka kimse değil. Ölürsem şehidim diye iman ediyor mu? Tamam işte, o memleketin sahibi odur. Evet. Bu şekilde bu ayet-i kerime nazil olduktan sonra müminlere düşmanlık bakımından eşeddün nas, insanların en şiddetlisi Yahudilerdir. Ayeti nazil olduktan sonra, bakın şimdi, meseleyi ve kaynakları iyi tanımak lazım ki ondan sonra gürültü etmeyelim, mevzuyu Kur'an'dan anlayalım yani. Dava burada. Anlatışımızın, derdimizin esas kaynağı bu. Hazreti Ali radıyallahu teala anh, Efendimiz Resul-i Zişan'ın damadı, bir mübarek sahabi ve aynı zamanda halife, aynı zamanda hikmetin başı, ilmin kapısı Hazreti Ali Efendim, büyük sahabi. O Medine-i Münevvere'de evine yakın, mahallesinde, muhitinde, evine yakın.